Bitti. Evet. Geleneksel GTA 6 muhabbetleri videomuza hoş geldiniz. Aslında GTA ile alakalı böyle
Dedikodu medikodu çıkmış ya.
Dedik dedikodu ya.
her hafta, hatta her gün yeni bir söylenti çıkıyor. Açıkçası çoğu da bayağı saçma ve komik oluyor yani. Fakat bu seferki GTA 6 iddiaları ciddi. İddiaları ortaya atan kişi Tom Anderson isimli bir arkadaşımız. Kendisi daha önceleri çıkmamış Call of Duty ve Battlefield oyunları hakkında da bazı söylentiler paylaşmıştı ve sonucunda tutturmuştu da. Şimdi ise ortaya yeni iddialar attı ve bu seferki iddiaların içeriğini GTA 6 oluşturuyor. Tom dostumuz GTA 6 ile ilgili içeriden gizlice aldığı bilgileri derledi, paylaştı. İşin ekstra heyecan verici tarafı ise oyun basın alanındaki en güvenilir kişilerden biri olan Jason Schreier'ın da bu iddiaları doğrulaması oldu. O da GTA 6 hakkında Tom'la benzer şeyler duyduğunu söyledi.
Hayda.
Yani sevgili arkadaşlar, birazdan size bahsedeceğim detaylar bugüne kadarki en ciddi GTA 6 söylentileri olacak. Hazırsanız başlıyorum. GTA 6 hakkında bilinenler. Bundan birkaç zaman önce GTA 6 ile ilgili bir haber çıkmıştı. Oyunun 80'ler 90'lar temasında olacağı, nostaljik muhabbetler barındıracağı söyleniliyordu. Ki çok daha normal sayılmaz abi. Daha önce de pek çok kez dönemsel olarak geriye gittik GTA'da.
Ne zaman çıkacak bu oyun şimdi?
Fakat yeni gelen
2023 yazıyor.
Yak lan.
söylentiler bu haberleri yalanlıyor. Çünkü GTA 6 iddiaya göre modern zamanlarda geçecek ve Vice City'de takılacağız. Tabi orijinal Vice City gibi olmayacak. Şehir modern zamanlar olduğu için yenilenecek, farklı hale getirilecek.
2025 mi?
Açıkçası modern zamanlar temasında ilerleyen bir GTA 6 hiç sürpriz olmaz. Biliyorsunuz ki abi artık GTA'nın online modu hikaye modunu geçti. Yani Rockstar GTA Online'dan o kadar çok para kazandı ki ve kazanmaya devam ediyor ki GTA 6'da birinci öncelikleri hikaye
Abi ya.
Bir de çıkarmanız yok mu bir RP modu?
değil, online olacak. Online bir GTA yapmak için de modern zamanlar en ideal dönemi barındırıyor. Sonuçta kıyafetler, teknoloji, silahlar, telefon kullanımı, lüks araçlar, lüks evler, bunlara sahip olmak isteyen oyuncular gırla. Online oyunculardan bahsediyorum. Bu ihtiyaçları karşılamak için de modern zamanlarda geçen bir GTA'ya ihtiyaç var. Bu modern zamanların Vice City bünyesinde barındıracak olması da kimseyi şaşırtmaz. Hem kelime oyunu yapmak için on numara fırsat çıkıyor hani GTA 6 ama V'si Vice City 6 falan hani tam cuk oturuyor yani.
Aa ne güzel lan.
Şimdi gelelim en kafa karıştıran muhabbete. GTA 6'nın oyun haritası beklediğimiz kadar büyük olmayabilir. Bu muhabbeti çok önceki bir GTA videomuzda da konuşmuştuk. Rockstar özellikle çalışma koşulları açısından ağır eleştiri alan bir firmaydı. Yakın zamanda bu durumu düzelttikleri söylendi. Ancak bu ağır çalışma koşullarımızı değiştirmek için oyun yapma biçimimizi de değiştirmemiz gerekebilir gibi söylemler çıkmıştı firmadan. Bu söylemlerin getirdiği sonuçlardan bir tanesi de oyunun haritasını görece küçük yapıp ilerleyen zamanlarda gelecek DLC'lerle büyütme planıydı. Ortaya çıkan yeni söylentiler bu haberi destekliyor. GTA 6 için gerçekten de DLC ile birlikte harita büyütme planı varmış. Tabi bu oyun ilk çıktığı zaman haritası minnacık olacak anlamına gelmiyor. Orası henüz net değil. Fakat oyun çıktıktan sonra gelen DLC'lerle harita değişecek, gelişecek ve büyüyecek.
Kordi öldü galiba yazmış da niye bilmiyorum.
Tam bir online oyun kafası işte ya. Hatta Fortnite gibi oyuna böyle dönem dönem eklenecek eventler olması da planlanıyormuş ki bu da çok normal abi, çünkü millet yaşıyor <laughs> online'da. Haritanın devamlı kendini yenileyecek olması da online oyuncuları memnun edecektir. Düşünsene bir abi, bir anda böyle haritadaki boş bir araziye update ile çat yeni bina geliyor. Ya da böyle yine bir güncellemeyle beraber bir yerde açılan yeni bir gece kulübü falan çıkıyor.
Deli bal.
Ya bunlar hep online'ı dinamik tutacak değişiklikler getirebilir.
Derivan.
Hikaye modunu nasıl etkiler onu bilmiyorum. Bu bahsettiğim kısım biraz online taraftaki oyuncuları ilgilendiren kısım.
Hoparlör açtım arkadaşlar.
Biz hikayeye geri dönelim de. Hikaye tarafını merak edenler için yine birden fazla karakter yöneteceğimiz söyleniyor. Ben şahsen bu birden fazla karakter yönetme mevzusunu pek fanı değilim. Onu söyleyeyim yani. Red Dead Redemption 2 gibi tek bir karakterin hayat hikayesine konsantre olmak benim için daha tercih edilesi.
Ne düşünüyorsunuz o konuda? Tek karakter mi çift? 3-4 karakter.
Fakat GTA 6 bu doğrultuda gitmeyerek yine
Ben abi tek karakterciyim ya.
Ben ama benim hoşuma gitmişti GTA
birden fazla karakterin kontrolünü
Ha.
5'te ya.
elimize verecekmiş. Bu karakterlerin hepsi için detaylar belli değil fakat yöneteceğimiz karakterler arasından bir tanesinin kadın olacağı söyleniyor.
Ben tekçiyim.
Bu kadının diğer karakterlere nazaran daha zeki olacağı ve teknoloji arasının sıkı fıkı olacağı da belirtiliyor. Hack konusunda yetkin bir karakter olacakmış.
Evet, bir tane kadın olabilir.
Bu hack olayları işin içine böyle senaryo icabı mı dahil olacak yoksa bir oynanış mantığı olacak mı merak ediyorum. Hani Watch Dogs gibi hackleme oynanışı olacak mı? Hackleyerek bazı engelleri aşacak mıyız onu bilmiyorum. Oynanış kısmı ile ilgili başka eğlenceli bir haber daha bu oyun içerisinde bir kripto para borsasının bulunacak olması. İddiaya göre GTA 6 içerisinde kripto parayla da uğraşabileceğiz. Tabi bu şey demek değil, oyunda kazandığımız coinleri gerçek hayatta aktaracak değiliz yani. <laughs> Oyun içi paramızla yine oyun içindeki kripto para işine gireceğiz.
Fark etmez. Zaten hileyi bir koyuyorlar abi.
GTA'ların böyle günümüz dünyasına yaptığı eleştiriler, hicivler meşhurdur.
Trilyonu indiriyor herifler.
GTA 5'te de sosyal medya, TV dünyası, Facebook üzerinde falan tonlarca eleştiri vardı. Hatta oğlum oyunda bir görevde Mark Zuckerberg'i patlatıyorduk lan, var mı ötesi? O yüzden GTA 6'da bulunacak bir kripto para borsası ve senaryoda bir şekilde bunun muhabbetinin dönmesi hiç şaşırtmaz. Hatta Elon Musk muhabbetleri falan da kesin bir yerde döner. Ama oynanış babında bu kripto para borsasının olması oyunda ne kadar önemli bir yer kaplar onu kestirmesi zor. Online tarafta mesela oyuncular bu borsayı manipüle edebilecekler mi?
Grafiğe bak.
Düşüş, kalkış ve benzeri şeyler olacak mı? Ya bunlar ne seviyede olacak? Bu konu bayağı ilginç yerlere gidebilir.
Güzel
Millet forumlarda da böyle GTA 6'da şu coinleri alın arkadaşlar, şunlar yükseliyor, şunlar düştü falan diye analiz yapmaya başlar yani.
GTA 4 herhalde.
Şimdi gelelim çıkış tarihine. Daha önceki söylentiler 2023 yılını işaret ediyordu fakat pandemi olayları vesaire derken oyunun ertelenmesi gerekecek gibi. Söylentilere göre oyun daha hala geliştirme süresinin erken aşamasında. GTA 6'nın çıkış tarihi için 2024 ya da 2025 deniliyor.
Abi.
Bence hiç iyimser olmaya gerek yok abi. Direkt böyle pesimist olalım. Ben 2025'ten aşağı göreceğimizi <laughs> zannetmiyorum. Daha doğrusu 2024'te oyunu görürüz eyvallah. Hatta 2024 sonunda çıkacak denilir. Sonra bir erteleme olur falan, bir şekilde oyun 2025'e sarkar. Çok uzak bir tarih gibi duruyor, farkındayım biliyorum ama açık konuşayım, Rockstar'ın bu saatten sonra oyunu geliştirmek için acele etmesine hiç gerek yok. Zaten çalışma koşulları berbattı, daha yeni yeni toparladılar.
Online'da mı?
Bir daha bu çalışma koşullarını ağırlaştırıp tekrardan haberlere konu olmak istemeyeceklerdir.
8born sezon 6 2030'da değil mi?
Ağırdan alacaklardır. Öte yandan GTA 5'in online tarafı var ki hala daha deli gibi para kazandırıyor. Orada deli gibi para kazanırken GTA 6 için acele etmene hiç gerek var mı? <laughs> Yok gibi. Bir de belki bazılarınız görmemiştir ama GTA 5 yeni nesil platformlara da çıkacak.
Evet bu arada yani.
O iş de var yani. GTA 5'i PlayStation 5 ve Xbox Series konsollarına getirecekler. Daha oranın da kaymağı yenecek. Ancak ondan sonra sıra gerçekten GTA 6'ya gelecek.
Hile kalkmaz aga. Hileyi kaldıramazlar.
Sonuç. Tüm bu yaptığımız muhabbetlerin güvenilirliği yüksek insanlardan gelmesi inandırıcılığını arttırıyor. Kulağa da mantıklı gelen iddialar bahsettiğim şeyler. Zaten aşırı detayda içermiyorlar. Vice City'de geçecek dedik, kadın baş karakter olacak dedik, hacker var dedik, modern zamanlar dedik. Bunların hepsi akla yatkın şeyler.
Oğlum Cyberpunk'a ne oldu ya?
Fakat burada konuştuğumuz her şeyi düşündüğümde abi GTA 6'nın
Yok oldu gitti anasını.
Cyberpunk harbi silindi ya.
ciddi anlamda online alanda yürümeye çalışacak bir oyun olacağını hissediyorum.
Ey adamım bak.
Bakın bugüne kadar Rockstar'ın yaptığı hiçbir oyunun online'ı GTA 5'teki gibi tutmamıştı. Siz şimdi Rockstar olduğunuzu bir düşünün. Hem hikayeli hem online modu bulunan oyunlar yapıyorsunuz ve satış rakamlarına baktığınızda %75 oyuncunun hikaye modu için oyunu aldığını, %25'inde online'da takıldığını görüyorsunuz. Bu sonuca göre bir sonraki oyununuzda hikaye moduna abanmaya devam edersiniz, değil mi? Fakat bir gün GTA 5 çıkarsanız ve GTA 5'ten kazandığınız paranın %10'u hikaye modundan olsa, %90'ı online taraftan gelmiş olsa ne düşünürsünüz?
O kadar var mı ya?
Oranlar abartılı gelmiş olabilir ama gelmesin abi.
Aynen kazandığı para bir tane satın aldı. Online'da sürekli para.
Online taraftaki oyuncu ödeme sistemi, oradaki para harcayan oyuncu sayısı falan o kadar fazla ki, o kadar büyük bir gelir var ki burada. Şu oyunun online modu olmasa GTA 5'in bu kadar yüksek satış rakamlarına ulaşması bile imkansız.
40 milyon nedir
Rockstar
Eğer oyun hikaye
ya?
olduğunu hayal et. Düşünsene be, bir yandan Red Dead Redemption 2 geliştirmeye başlamışsın, tamam mı?
olmasaydı çok daha fazla kazanırlardı.
GTA 5'i yapmışsın.
Çarpsana abi 140 milyonla ya.
Çıkmış
<laughs> Neyle Türk kafası hemen. Neyle neyi çarpacağız?
140 milyonu al.
140 milyon çarpı kaç dolar bu oyun?
Çarpı 20 30 doları vardır GTA 5'in.
60
5.50 falandır ya.
Kaç?
Abi indirimli
Euro'dan çıktı.
Tamam 20 dolar de abi, 20 dolar.
Ortalama 30 euro, 30 dolar diyelim.
Tamam 30.
Çarp bir de Türk parasına 8'de
33 milyar TL mi oluyor?
33
Bunların direkt hasılatı var mı internette ya?
Oo!
Total hasılatı var.
33 trilyon 600 milyon.
Vardır bu arada.
Abi internette hasılatları da vardı bunun.
<laughs> Ne bileyim biz kendimiz yapıyoruz kardeş şu an.
Evet.
33 milyar TL ha.
Benim hatırladığım 100'ün üstündeydi bu.
<laughs>
Sadece satış değil sonuçta, orada bir sürü
Tabii canım ya. Bu ne yazalım?
Şey yazsana abi Google'a bir GTA 5
GTA 5
Ciro. <laughs>
Ciro.
yazar belki ciro yazınca.
Yok çıkmaz da.
revenue yaz.
Aha.
Aa ne kadar sattı?
Bir de bak 2018 bu.
Bu 2018 abi, 3 yıl geçti üstünden.
6 milyar dolarlık hasılat. 9 milyon adeti 90 milyon adeti geçti.
Şu an bak 90.
6 milyar dolar.
8 olmuştur o zaman şu an.
Evet.
8 milyar dolar 64 milyar TL.
Bunun yarısı vergi olsa.
Onlar da yoktur abi.
<laughs>
O adam çok kendine.
GTA 5, sen de başlamışsın RDR2 geliştiriyorsun böyle işte hikaye yapıyorsun falan filan. Bir bakıyorsun böyle GTA'ya arada para kazandırıyor mu hala diye, ulan kazandırıyor. Her ay daha çok kazandırıyor. Bir daha bakıyorsun bir daha kazandırıyor. Bir daha, bir daha hep devamlı tak tak tak.